Merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Tabii karşımızda Dilek Ete var. Yine çok bilgilendirici bir program yapacağız. Bugünkü konumuz ne? Sigorta primlerinin gözükmemesi ve bu durumu düzeltmek için yapılacak arşiv araştırması ve hizmet tespit davaları. Birçok çalışan yıllar boyunca sigorta primlerini düzenli de ödemiş olabilir ya da böyle görünse de primlerinin kayıtlarda gözükmediği bir durumla da karşılaşabiliyorlar. Peki bu tür sorunlarla karşılaşıldığında nasıl bir yol izlenmeli? Arşiv araştırması nedir? Hizmet tespit davası nasıl açılır? Bu süreçte nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Mağdur olmamak için neler yapmak gerekiyor? Hepsini konuşacağız tabii. Başlayalım o zaman. Merhaba Dilek Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım. Herkesin çok merak ettiği bir konuyu anlatacağız bugün. Gerçekten zamansız bir YouTube bilgilendirmesi olacak.
Evet.
Öncelikle şöyle başlamak istiyorum. EYT yasası çıkınca Mart 2023'te herkese başladı bir telaş. 92'de işe girdim, 90'da girdim, işte 95'te girdim, ben emekli olmam lazım, bu yasa kapsamına giriyorum diye. Sonra tabii Sosyal Güvenlik Kurumu'na emeklilik dilekçesi verdiler ve gördüler ki o ellerindeki sigorta kartlarında yazan tarihle Sosyal Güvenlik Kurumu'nun hizmet başlangıcı saydığı tarih birbiriyle örtüşmüyor. Sosyal Güvenlik Kurumu diyor ki evet elinde bir sigorta kartın var ama sana prim yatmamış, o yüzden de bunu sigorta başlangıcı saymıyoruz. Bakın yıl oldu 2025 Ağustos, şu anda bile bir sürü bu şekilde emekli olamamış, mağdur olan bir kesim var. Peki bunun sebebi ne? Şimdi 2005 yılına kadar Sosyal Güvenlik Kurumu dijitale geçmemişti. Yani her şey elde tutuluyordu, kartonlara yazılıyordu ve saklanıyordu. Ve yine 2008'e kadar 3 kurum birleşmediği için Bağkur bir yerde, SSK bir yerde ve her şehirde hemen hemen 2 ya da 3 tane sosyal güvenlik merkezi oluyordu. Halbuki şu an öyle mi? Yani İstanbul'da Beyoğlu'nda var, Şişli'de var, Kadıköy'de var, Maltepe'de var, İzmir'de Konak, Karabağlar, Buca, Bornova var. O zamanlar öyle değildi, tek yerde ve bütün bu gelen fiziksel belgeler tek bir sosyal güvenlik merkezine gelmiş ve orada saklanmış. Şimdi İzmir'dekini tabii çok canlı olarak bu şehrin bu güzergahında yaşadığım için çok iyi biliyorum. Yani bütün çalışma hayatım neredeyse Konak Alsancak hattı üzerinde geçti. Burada bir yağmur ve su basması olayı yaşandı. 93-94 arasında, 95 arasında. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda çalışan memurlar bunları bizzat anlatıyorlar. Ya Dilek Hanım yağmurda su bastı, bir kısmını kaloriferde yaktık diyorlar. Açık açık söylüyorlar yani. Şimdi bir kısmı buradan bulunamıyor. Bir kısmı arşivlenmiş dosyalar ama tabii bu kadar çok sosyal güvenlik merkezi açılınca İzmir için konuşuyorum. 3 tane arşiv noktası var. Bir tanesi en büyüğü Karşıyaka'nın dağ tarafında çeperlerinde, yani Çiğli'nin tepe tarafında.
Ve orada arşivde duruyor. Şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan bizim beklediğimiz ne? Bu arşivde duran günlerinizi, bu arşivde duran hizmetlerinizi EYT yasası çıksın çıkmasın, bugün ya da yarın teker teker işlemesini bekliyoruz.
Hı.
Çünkü ben Dilek Ete olarak o tarihlerde girdiğimde ne e-devlet vardı ne dijital vardı. Ben nereden bileceğim de yatırıyorlar mı primimi, yatırmıyorlar mı? Benim bir suçum yok ki, girmişim çalışmışım. Devlet de bana sigorta kartımı vermiş. Artık ben o saatten sonra ne yapacağım? Ama kurum diyor ki hayır, bizdeki kayıtlar önemli ve eğer senin burada günlerin gözükmüyorsa ben senin o sigorta başlangıcını saymam. Şimdi çok ciddi bir hak kaybı.
Kesinlikle.
Çünkü sonrasındaki girişlerle hem emeklilik tutmuyor hem de sigorta primleriniz tamamlanmış olmuyor. Sosyal Güvenlik Kurumu da kendisine dava açmadan önce de dilekçe istediği için diyelim ki böyle bir şey yaşıyorsunuz. Elinizde sigorta kartınız var, çalıştığınız yeri biliyorsunuz, adresinizi biliyorsunuz. Fakat gittiniz başvurdunuz, bugünler çıkmıyor. Yapabileceğiniz ilk şey Sosyal Güvenlik Kurumu'na arşiv araştırması dilekçesi vereceksiniz. Ama burada da bunu kendiniz de yapabilirsiniz, bir sosyal güvenlik uzmanı ile de ilerleyebilirsiniz. Bunu neden söylüyorum? Şimdi kurumlar yoğun. Ellerinde arşiv araştırması için gelen belgeler. Eğer onu hemen göremiyorlarsa birini görevlendiriyorlar. Arşivden onu bulmaya çalışıyor. Ben burada çok samimice ve açık bir şekilde söylüyorum. Samimi, gerçek ve bulmaya yönelik bir araştırma SGK yapmıyor. Yani başlarında durmanız gerekiyor. Yoksa cevap geliyor, bu günleriniz ödenmiş, priminiz bulunmamıştır.
Hı.
Şimdi bir empati yapsalar bir kişinin 5 yılı, 10 yılı emekliliği ötelenecek o bulunamadığı için.
Evet.
Empati yapsalar sorun kalmayacak ama yapmıyorlar. O yüzden eğer gerçekten eminseniz bu durumda bunu araştırmak için çaba sarf etmeniz gerekiyor. Bunun çaba sarf ederken bunu da şuna dayanarak söylüyorum. Benim bu sene 14 yılda bitiyor, 15. yıl. Bulduğumuz bir sürü kişi var. Şimdi bir tane de örneği anlatacağım. Çünkü bu video gerçekten çok önemli. Şimdi eskiden 2005 öncesi özellikle birisini işe aldığınızda telefon açıyordunuz muhasebecinize. Diyordunuz ki Ayşe, Fatma, Mehmet ben de işe başladı. Bunlar da kimlik evrakları sana gönderiyorum, işe başlangıcını yap. Fakat o dönem herkesin sigorta prim ödemeleri aylık değil. Şu an aylık, 4'er aylık yatırılıyordu. Hatta böyle iş yerlerinin mutfaklarına asarlardı 4 aylık prim hizmet tablosu şeklinde. Orada primlerinizin yattığını görürdünüz. Ama ilk 4 ay için ne işveren prim yatırırdı ne de SGK'ya gidip bir bildirim yapardınız. Muhasebeci alırdı onları, sigorta işe giriş bildirgesine hazırlardı kuruma götürmek üzere. 4 ay dolduğunda arardı. Ya Ebru Hanım, geçen 2 ay evvel beni aradınız, 3 kişi işe alın dediniz. Ben onların girişlerini yaptım. Şimdi primini ödeyeceğiz, primi bana gönder. O zaman da işverenler ödemiyordu. Muhasebeciler ödüyordu parayı. İşveren muhasebeciye gönderiyordu parayı.
Ebru Hanım da diyor ki o anda ya tamam ben sana 3 kişiyi söyledim ama Ayşe ile Fatma çalışıyor. Mehmet aldı başını gitti. 2 gün çalıştı girmedi. Onun primini yatırma diyor. Şimdi Mehmet'in bir girişi var ama prim ödenmemiş. Bu prim ödenmediyse o Mehmet'in bugün yapabileceği hiçbir şey yok. O tarihteki sigorta başlangıcını kesinlikle kabul ettiremiyorsunuz. Ama bir de ödenmiş, biraz evvel söylediğim gibi kaloriferde yanmış, kaybolmuş, arşive gidiyorsunuz, başvuruyorsunuz, arşivde bulamıyoruz diyorlar. Bir de bunlar var. Şimdi devlet diyor ki bunlar için sana arşivde bulunamadı diye SGK red cevabı veriyorsa ve senin o başlangıçtan itibaren bana başvurduğun tarih arasında 5 yıl geçmediyse ben bunu kabul ederim. Yoksa 5 yıl zaman aşımına tabi diyor. 5 yılda biliyorsunuz herkes için dolmuş yani 2020'de bitmiş o süre, başvuru süresi.
Evet.
Fakat eğer bir gün dahi Ebru Hanım o iş yeri sizin adınıza bir prim yatırdıysa bir gün dahi geçmişe dönüp o süreleri isteme hakkınız doğuyor. Şimdi bunu bir sabitleştirelim. Diyelim ben bir iş yerinde işe başladım 92 Temmuz'da. Adamlar benim sigorta girişimi 92 Temmuz'da yapmamışlar. Yapmışlar 93 Aralık'ta ya da 95 Aralık'ta. Orada aynı iş yerinde beni geç dahi yapsalar, sigorta girişim yapıldığı için zaman aşımı ortadan kalkıyor. İstediğim zaman dava açabilirim. Burayı tekrar söylüyorum çünkü herkes o 5 yıla takılıyor.
Evet.
Benim sigorta girişim yapılması gereken tarihte değil ama sonrasında yapılmış. Daha da mantıklı, hani daha da işe yarayacak bir tarih söyleyeyim. Mesela 8 Eylül 99 öncesi girişimin yapılmış olması lazım. Çünkü ben o iş yerine 98'de başlamışım. Ama işveren benim sigortamı gelmiş 2000 Şubat'ta yapmış. Bu durumda EYT'li olamıyorum ve emekli olamıyorum. Fakat 2000 Şubat'ta yaptığı için benim sigorta girişimi ben 98'de orada çalıştığımı ispat edersem benim sigorta başlangıcım 98'e gidiyor. Peki nasıl ispat edeceğim? Şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu'na bu arşiv araştırmasını istediniz ve primleriniz yatmadığı için başlangıç kabul edilmedi, red geldi. Zaman aşımı sorununuz da yok. Dava açıyorsunuz. Davada bu bir kamu davası olduğu için hakim resen araştırma zorunluluğu içerisinde oluyor. Civardaki iş yerlerine, sizinle birlikte o tarihte o iş yerinde yatan sigorta primleri yatan kişilerin çalışanlarına ve sizin bulacağınız şahitlerle davayı devam ettiriyor. Ve eğer istediğiniz bir günse, sadece bir gün size yetiyorsa, çünkü 3 yıl çalıştım göstermediler davası çok daha zor bir dava. İspat etmeniz de zor. Hakim orada takdir yetkisini kullanıp vermeyebilir. Uzun da sürüyor bu davalar. Çok net söylüyorum. Ama bir günlük açtığınız hizmet tespit davasını kimse durduk yere hiç çalışmadığı yere gidip de dava açmayacağından yola çıkarak yine hakim araştırmasını yapıyor ama o bir günü size mutlaka veriyor. Şimdi özetle bütün bunların içinde Vazgeçmemeniz, bizim sosyal güvenlik konuda şöyle bir şey. Para kazandıran konular. Hiç daha sosyal güvenlik konusunda bir soru sorup da parasal anlamda size katkı koymayan bir şey soru göremezsiniz. Mutlaka size bir etkisi olur. O yüzden eğer 8 Eylül 99 öncesi ya da 2000 ile 2008 arası hayatınızın herhangi bir döneminde sigorta priminizin yatmadığından dolayı bir mağduriyet yaşıyorsanız önce SGK'ya arşiv araştırması başvurusunda bulunacaksınız. Ya da E-Devlet'ten de girebiliyorsunuz bunu. Bir bahis yok. Oradan da başvuru yapabiliyorsunuz. Bu başvuruyu yapacaksınız. O başvuru eğer red gelirse ve gerçekten orada çalıştığınızı ispat edebilecek şahit, işte bordro olabilir imzalı, hastaneye gitmişsinizdir, hastane sevk kağıdı olabilir, o iş yerine gelen evrakları kargodan almışsınızdır, onların imzalı evrakları olabilir. Bunların hepsi olabilir. Bunlarla birlikte bir avukat bulup hizmet tespit davasını açacaksınız. Ama eğer hiç sigortanız yatmadıysa, hiç yoksa o zaman bu davada bir zaman aşımı söz konusu oluyor ve o zaman davayı daha baştan usulden mahkeme reddediyor, ilerleyemiyorsunuz. Burada davayı işverene açıyorsunuz ama SGK da müdahil olduğu için siz bir tarafta oluyorsunuz, karşınızda iki kişi oluyor. Davanın sonunda bazıları şunu soruyor. Ya şimdi açarsam o kişi benim amcamın oğlu, dayımın bilmem nesi. Ona Dilek Hanım çok ceza gelir mi? Bir de benim yüzümden mağdur olmasına. Ya bakın o cezalar o kadar düşük cezalar ki çünkü o tarihin rakamlarıyla hesaplanıyor. Yani siz gerekirse ödeyin o cezayı. Dava açmaktan bu anlamda vazgeçmemenizi öneriyorum. Bu arada tabii 2008 sonrası daha dijital olduğumuz için, hele bugün daha dijital olduğumuz için bu tür sigortasız çalıştırmalar hala var. Çünkü korkusuz ve hiçbir şey olmayan işverenler var. Şimdi bir ceza yazıyorsunuz, parası yok, pulu yok, nasıl tahsil edeceksiniz? Dolayısıyla böyle davranan daha çok kişi var. Ama ve lakin sigorta primlerinin yatması konusunda korkarak yakalanırım bir şey olur diye yine de sigorta primlerini yatıran bir kesim de var.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yine çok aydınlatıcıydı. Pek çok kişinin sorularına da cevap olmuştur. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle diyorum.
Ben de teşekkür ederim. Görüşmek üzere Ebru Hanımcığım.